Osman, Osman, seni de evladını da sağ koymayacağım. Ben indi evladımı toprağa veririm ama ama yarın bu toprakları senden alırım.
Senin yüzünden. Evladım senin yüzünden öldü. Sana demiştim İbrahim. Bu evlilik bize hayır getirmez demiştim.
Nereden bilirdim hatun? Nereden bilebilirdim Osman'ın böyle bir hainlik edeceğini, Türkmen'i karşısına alacağını? Biz doğru olanı ettik. Ama Osman...
Osman! Osman! Hala Osman dersin!
Ne dersin hatun? Biz siyaseten doğru olanı yap.
Senin siyasetin yere batsın! İbrahim! Senin beyliğin yere batsın! Senin babalığın yere batsın!
Melike Hatun! Özüne dönesin. Ne edersin? Beyliğime laf edersin. Benim evladım beyliğimizin bekası için can verdi.
Can verdi. Bak, yok yok. Ahmet yok, öldü. Bir bak. Bak bir bak. Bu börküyle. Bak bu soğuk pusatı kaldı bak. Bir bak.
Ahmet'imin pusatı gayrı bana emanettir. Döktüğüm her kanı onun intikamı için akıtacağım.
Söz veresin.
Oğlumu, Ahmet'imi kara toprağa koyana gün yüzü göstermeyeceğin söz ver. Söz ver.
Hatun elin, elin kanar.
Yok. Yüreğim, benim yüreğim kanar.
Söz Melikem, söz hatunum. Evladımızın intikamını alacağım. O Alaaddin'i sade öldürmeyeceğim. Öldürmekten beter edeceğim. Senin o güzel yüreğini yakanlara bu dünyada cehennemi yaşatacağım. Söz.
Eğer ki, eğer ki siyasette sözünden dönersen, işte o vakit seni affetmem. Hem onların canını alırım, hem senin canını alırım. Ahmet, oğlum.